Evet, tamamdır bu iş. Anam ay. Tabi orada nasıl görünüyor bilmiyorum şu anda.
Sana beyaz ekmek.
Pamuk gibi olmuş ekmek ha.
<laughs>
Hadi bismillah bakalım ne diyecek şimdi.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzu, Euzu billah.
Au diyecek mi şuna gel bakalım.
Anam ne acı. Kaşığı var lan.
Vallahi şimdilik idare eder gibi görünüyor.
Acı mı?
He. Acı olsa da sıkıntı yok canım. Kayfaltı çok.
Yalnız sucuk çok farklı bir lezzet veriyor değil mi? Baharatlarıyla birlikte.
İçindeki baharat tabi. Bismillah, bismillah. On numara domates.
Domates çok güzel canım. Etli metli.
Barış Manço'nun bir şarkısı vardı. Azıcık da şundan, azıcık da bundan bir şey var.
Hmm.
Şimdi aklıma geldi. Azıcık şundan, azıcık şundan. Demek sen o kadar ekmek yiyeceksin ya. Başka yok ha?
Yeter.
Ha oğlum öyle. Karı gibi kul mu döktün içine?
Peçeten işi.
He, geliyor güneş.
Ne adamın?
Bunu da atmadım herhalde.
Peki zeytin ağaçları biter buralarda koca koca. Sabahla kalkar zeytin toplar.
Bak hala şey var, kalmış.
Kuşburnu mu?
He.
Kuşburnumuz çok.
Mustafa bayağı çayını içti canım. Akşamki niye o kadar çok acıydı bu acı değil.
Akşam da sana öyle gelmişti ya.
Yok la vallahi ağzım bayağı kavurdu.
Kalkmışsın sadece çay yapıyorsun. Kahvaltıyı da hazırlasana.
Olmaz. Daha bulaşığı da yıkayacağım. Akşam ben sana ne dedim?
Ne diyeyim?
Güzel hepsini hazırladım. Demedim hepsi bundan sonra her sabah böyle yapacağım demedim ben sana. <laughs> Karı demiş vallahi demiş biz yaşadık bu adam böyleyse demiş. Her şeyi kendi yapıyor.
Aynı böyle yapacaksın ha.
He, kahvaltı hazırlamış getirmiş yatağa karıyı. Karı bir o yana bakıyor ki adam hamarat çalışıyor. Onu yapıyor, bunu yapıyor, şunu yapıyor. Her şeyin sonunda diyor. Bundan sonra diyor her sabah diyor böyle yapacağım diyor. Mutlu hesabı hazikti demişti karı. <laughs> Lan orayı biplemek lazım. Başlarım bibine ya. Bir tüp şey koyacak öyle. Aha, yok burada biri yazdı.
Sonra canlı yayın yapıyor.
Yok.
Ne bir şey bir
Bir yerden geldi demek ki. Dördü buçuk geçekti demek ki. Yakında beş G'ye geliyor.
Ve yakında şey sen de söyle, uydudan internet olacak. iki bin yirmi dört yılında mı? iki bin yirmi üç yılında mı ne komple dünyayı kaplayacak adam. Elon Musk diye bir, birisi.
Sen de şu seksenlerdeki sakallar gibi konuşmaya başladın ha.
<laughs> Biz ileri görüşlüyüz birader.
Ha.
Hala yazıyor biri. Lan görüyor mu? Ne yapıyor bizim yediğimizde? Var mı tarafı?
Ben
Çocuk değişik bir şey katmış içine. Allah ne yakıyor ne yakıyor.
sucuğu ilkten katınca biraz kuru diyor. Yağını falan çok kalıyor.
Tabii yağ yakıyor. Kurudur.
Biberlerin üzerine atınca böyle güzel oluyor. otuz çeşit baharat atacağına bir sucuk at yetiyor işte.
<laughs>
<laughs> Zaten sucuk da var.
Hepsi içinde var diyor. Lan kim bu yazan acaba? Merak ettim bak şimdi.
Çaktırmadan şuradan dolan.
Öbür adam dolan.
Sen su çekeceksin diyordun, çektin mi?
Unuttum. Niye çay içmeden demedim? Yok canım o kadar bitti demedim.
Ben kahvaltını bitirelim. <clears throat> Ondan sonra çekeriz. Demin çok zaten. Demin çok demlemişim.
Full demedim. İçeriz bir tane kadar. Üç kupa ben içtim.
He?
Üç kupa içtim. Bununla beraber. Sen yumurta yemiyor musun?
Yiyorum. Yemedin mi?
Bilmiyorum. Görmedim. Habire domatese dönüyorsun ama onu gördüm. Sizin şu Çerkeşli dayı gibi dolmaya dönmüş ya.
Trakyalı, Trakyalı.
Ha Trakyalı.
Tekirdağlı.
Ha.
Güzelmiş be ya.
Olsun sen de habire domates dönüyor.
Ayağımı eline vurdum. Nereden aldın? Ya abi ben de daha bir tane aldıydım. <laughs> Ya bak hele bu havada.
Halt gidiyor belli değil mi diyorsun?
Ay dağlar.
Bir de şarkısını söyle bakın dağların.
Kurban olam yol ver geçe.
Hafiften hafiften yakıyor. Çay içince belli oluyor acılığı.
Ne ya böyle benim. Ha yok be senden abisi.
Valla kavuruyor çay içince. İki ekmek yedin mi şimdi? <laughs>
Korktum ben. Eyvah. Bana sıkıntı yok. Ha bu hadi ekmek.
Yok.
Dayarım makarnayı iç. Yemeğe karışma, bulaşığa karışma. Ee?
İyi de birader ben sana peşinden gösterdim bak.
Yani anam arkadaş. Vallahi hiç ya yersin makarnayı sabah akşam. Bu sabah kahvaltıda makarna pişirin.
Birinci gün ev güzel. İkinci gün biraz daha <laughs> düşer.
<laughs>
Üç dört insan suya talim ederiz herhalde.
Yani maşallah sofrada her şey. Yarın ne olacak bilmiyoruz artık bakalım.
İçimiz dışımız su oldu diyoruz da.
Peynir, zeytin, yumurta. Kilit bile var. Niye tutmuyor? Ne yaptın sen buna?
Kömür attım.
Hangisine?
Ha şuradakilerde.
Islak olur burada.
Islak kuru kuru.
Şurada bir iki depeleri düzleyeceğiz.
Niye?
Yumulu çıkılı olmasın. Şu tepeleri falan.
Tırmık ettin mi?
Yok, keser neyim var? Keser neyim var? Ya abi bunun meyilini şu tahtayı alıp da hemen altına şey koyamaz mıyız ya?
Hı.
Bir ufak tahtayla.
Terazi var dedin ya.
Var terazi var.
Tamam bakacağız.
Hayır, meyli gerekse bu tarafa olsun.
Tabii kapıdan içeri su girmesin.
Hafif meyli. Yok, girmiyor. Girmez. Onu oluk falan mı?
Ya o tarafa baksana bayağı yüksek.
Neyle kaldıracağız şimdi? Yine aynı sistem mi?
Ha, aynı sistem kalkacak.
Öyle kirikoyla mı kaldı?
Aynı sistem.
Lan bizim evin altı siyah mıymış böyle ya?
<laughs>
Ben hep mavi biliyordum.
Aslında o tarafa siyah sıkmış.
Diyorum şimdi.
Bu taraftaki tahtaya bir incisini koyalım. iki santim, üç santim kadar adam.
Olur olur.
Şu kestiğimiz tahta tam oralı olmuş ya. <laughs>
He şu mu?
Ee,
Çok kesmedim ya, daha duruyor.
o kurtarmaz onu ya.
Kurtar kurtar.
Geniş olmaz.
Kurtar kurtar. Araya, araya sıkıştırıyoruz canım.
Sadece
Alttakini çıkarıyoruz yukarıya.
hı?
Alttaki çıkarıyoruz, araya sıkıştırıyoruz. Çaktınız mı onları?
Yok, hepsi yer.
Ee. Da aslında fazla da yükseltmemek lazım onu ya. Yani langur lungur teker koyarken yine kaldı canım.
Tekeri koyarken
Şunlar adam güzel delik koyaydı, koymamış kıyar. Sıkıştırma yapmış. Lan sıkıştırma durar mı öyle ya?
ama öyle de ayarını yapamazsın işte başka delik yönü.
Yaparsın. Bir üst bir alt yaptım altına. Ha.
Tuncay Yapap'ın tavşanına bak, orada dikiliyor.
Hı. Gel bakalım tınış çekelim işte. Bak şurada bakalım bu ya. Tepenin bir yanında güneş var, bir yanında yok. Ha geliyor bak yavaş yavaş.
He.
Haydi bu yaşa değil mi? Açık vardı. Ha, maşallah öyle bir yeşillik var ki vallahi.
Demek ki sen dönekene sallandı.
Sağlam döndüysem sallanmıştı.
Böyle böyle oldu ya.
yüz kilo, yüz kilo vurunca.
Aynı deprem gibi. Sıkıntı yok.
Ya akşam sen de gezerken öyle sallanıyordu.
<laughs> Ve ben uykudan uyandım.
O kadar.
Tabii.
<laughs> Yat aşağı dedin ha.
<laughs> Üstümüz göçecek de öyle dedim.
En fazla yan döner.
Ya abi biz o kadar kişi kalırken olmuyordu. Bu başka şey olmuş.
Ya ayakları boştaymış dedim ya, sadece şu orta tutuyormuş.
Ha şöyle şöyle oluyor mu?
Ha.
Ha. Üç noktadan olunca öyle oluyor değil mi?
Yani. Ama o şeyle duraydı güzel güzel şimdi iyi olurdu. Bacakla. Şimdi altına dört bacak koyacaksın ama onlara da tekrar bir dayanbaç yapman gerekiyor. Şöylesine.
Ha dur.
Ağzına tükürdüm. Yani böyle mesela sallandığı zaman şey yapmasın yani, yıkılmasın yani.
Şükür. Elhamdülillah. Şurada bir bidon mu?
He, biri koymuş oraya.
Yusuf abinin işi de o.
Çalının içine sokmuş. Nereden görürsen oradaki bidonu ya?
Lan avcıyım ya ben sen nasıl görmeyeceksin onu ben?
Lan çalının arka tarafında.
Ben görürüm. Tavşanı bile görüyorum çalının arkasındaki tavşanı ya.
Hani tavşan hareket eder belki.
Yo ben onu anarım böyle.
Suyu ekleyelim.
Ama doldu. Az az mı koyalım?
He?
Ama doldu az az mı koyalım?
Tam doldursan hemen kaynamaz ya.
Hı.
E çok koyma öyle. Olur. Bak hani bir şey yok mu içinde?
Ne görünüyor? Kömür var ya içinde.
Ha yok, kömür mömür bir şey kalmamış.
O ne?